Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda matbaanın icadını arz etmek istiyorum. Matbaanın icat edilmesiyle bilim ve sanatta, edebiyatta büyük gelişmeler görüldü. Matbaanın icadı 1450. Matbaanın bulunması dünya kültür tarihinin en büyük olaylarından olup siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik bir takım sonuçlar doğurmuştur. Matbaaya benzer bir alet ilk kez Çinliler ve Uygur Türkleri kullanmışlardır. Kağıt ve matbaa Talas Savaşı sonucunda yaygınlaşmaya başladı. Türk ve İslam devletlerinde kullanılan kağıt ve matbaa Haçlı seferleri sonucunda Avrupa'ya geçti. Avrupa'da ilk olarak İtalya'da Jean Coster tahta basım tekniğini kullandı. Bugünkü anlamda modern matbaanın ilk mucidi ise Alman Jean Gutenberg'dir. Jean Gutenberg, antinom ile kurşunu karıştırarak yeni bir alaşım meydana getirmiş ve bununla madeni harfler dökerek 1450 yılında matbaayı bulmuştur. Gutenberg'in bu buluşundan sonra matbaacılık hızla yayılmış ve gelişmiştir. Avrupa'da matbaacılık özellikle 15. yüzyılda gelişme göstermiştir. Avrupa'da matbaacılığın üssü Hollanda olmuştur. Alman Jean Gutenberg 1450'li yılların başında matbaayı icadından kısa bir süre sonra baskı makinesi Osmanlı topraklarına geldi. Türkiye'de ilk matbaayı 1493'te İstanbul'da İspanya'dan göç eden Museviler kurdu. 1495 yılında da Selanik'te bir basım evi açan Museviler buralarda Tevrat, yorum, dil bilgisi ve tarih türünde kitap basarak ilk basım evini gerçekleştirdiler. Bunları İtalya'da basım işlerini öğrenen Tokatlı Abkar adlı Ermeni asıllı bir yurttaşımızla oğlu Sultan Şah'ın 1567'de birlikte kurduğu basım evi izledi. 1627'de ise Rumlar ilk matbaalarını açtılar. İlk Türk matbaası İbrahim Müteferrika ile Mehmet Said Efendi'nin işbirliği sonucu 1727 Temmuz başlarında Sultan 3. Ahmet'in fermanı ve Şeyhülislam Yenişehirli Abdullah Efendi'nin fetvasıyla İstanbul'da kuruldu. İlk olarak İbrahim Müteferrika'nın Yavuz Sultan Selim semtindeki evinde kurulan matbaanın bastığı ilk kitap Vankulu Lügatı adında bir sözlüktü. İbrahim Müteferrika ölümüne kadar matbaada 17 kitap basabilmiştir. Osmanlı Devleti'nde geçimlerini yazıyla sağlayan hattatlar matbaanın kullanılmasına ilk başlarda karşı çıkmışlardır. Bu sebeple uzun süre dini kitaplar matbaada basılamamıştır. Daha sonraki yıllarda yeni matbaalar kuruldu ve basın hayatında büyük gelişmeler meydana geldi. Avrupa'da matbaanın bulunması ve kağıdın çok ucuza mal edilmesi önemli gelişmelere yol açmıştır. Kitaplar daha çok ve ucuza basıldı. Okuma yazma bilenlerin oranı arttı. Okuma ve yazma bir ayrıcalık olmaktan çıktı. Düşünce hayatı gelişti. Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat alanında büyük gelişmelere yol açan Rönesans ve dini hayatta köklü değişikliklerin yaşanmasına sebep olan reform hareketleri meydana geldi. Bilim ve kültür hızlı bir şekilde yayıldı.